Sevgili dinleyiciler, Bilal Kartal Bey bizlerle. Kendisi İzmir'den geldi. Özel bir dedektiflik bürosu sahibi. Ve nelerle karşılaşıyor, genç çocuklarımız nelerle karşılaşıyor, onu konuları ele alıyoruz. Her şeyi almak istiyoruz da özellikle çocuklara konsantre olmak istiyorum. Çünkü bu dünyanın tepesinde Demokles kılıcı gibi sallanan bu uyuşturucu belası var. Bu uyuşturucu belasının kantinlere kadar nüfus ettiğini, yani çok 10 yaşından 22 yaşına kadar bir yelpazede çocuklarımızın tehlike altında olduğunu Bilal Bey bize anlatıp duruyor ve bunlardan nasıl kurtulabiliriz? Anne babaların nelere dikkat etmesi gerektiğini ele alıyoruz. Fakat çağdaş yaşamda anne baba da birlikte bir şey söyleyeyim mi? Anne çalışmasa bile yapıyor. Şimdi uyum sağlayamayan ortama, ekonomik varlığı popüler çocuklar kadar yüksek olmayan çocuklarda bir bunalım içlerine girdiği zaman acaba tedavi olarak uyuşturucu gibi yollara sapabilirler mi? Sırf yani anahtar çocukları demeyelim. Sırf annesi babası çalışıyor, eve yalnız, onun için bu boşluktan kaynaklanıyor demeyelim. Başka sebepler de olabilir. Yani uyum sağlayamamak, başka insanlar kadar şık olamamak, marka giyememek, işte iyi konuşamamak çok sebep olabilir burada. Böyle sebeplerden dolayı da ona yönelen çocuklar olabilir diye düşündüm.
Tabii ki şöyle ben izah edeyim. Şimdi uyuşturucu adı üzerinde uyuşturuyor. Yani içerisinde var olduğu sıkıntıyı, ruh halini unutmak için annesiyle babası ayrı olan çocuklarda bilhassa.
Aha.
Anne baba ayrıysa. Onun haricinde çocuğun boşanmış eşlerde.
Boşanmış.
Ekonomik, ailede ekonomik bir zayıflık varsa. Onun haricinde yine çocuğun derslerinde bir düşüş söz konusuysa.
Hı hı.
Çocuğun okul dışı arkadaşlıklar edinmesi durumlarında. Yine bu çocuklarımızın, gençlerimizin kendi içlerindeki kendi dünyalarını tam olarak biz bilemiyoruz. Ve maalesef mesela Avrupa'da ve Amerika'da çocukların çocuk psikolojisi, çocuk psikiyatrilerine götürülme oranı çok yüksek.
Hı hı.
Ülkemizde çocukların dertlerine, sorunlarına anneler babalar tam olarak eğilip onları bir şekilde dinlemedikleri için çocuklar içine kapanıyor, derslerinden uzaklaşıyor, ailelerinden uzaklaşıyor ve bir çıkış kapısı arıyorlar.
Hı hı.
Bu çıkış kapısını da ararken en büyük tehlike çağımızın illeti olan uyuşturucuyla karşılaşıyorlar.
Evet, evet, evet,
Uyuşturucuyla tanışıyorlar ve bu uyuşturucuya bir şekilde bulaşıyorlar.
evet.
Burada bu uyuşturucunun kullanmalarındaki en büyük etken çok büyük, çok büyük gizli güçler de gençliğimizi zehirlemek için 7 gün 24 saat çalışıyor.
Evet.
Yani o kadar çok büyük planlar, programlar yapılıyor ki bu çocuklarımızı kurtarmak lazım. Bu çocuklarımızı korumak lazım. Çocuklarımızla yakından ilgilenmemiz gerekiyor. Çocuklarımızın sorunlarına eğilmemiz gerekiyor. Çocuklarımıza yeterince harçlık vermemiz gerekiyor. Eğer çok harçlık veriyorsak vermiş olduğumuz harçlığın nereye gittiğini kontrol etmemiz gerekiyor.
Haklısınız. Hattımızda Mustafa Bey var. Hemen bir merhaba diyelim. Merhaba Mustafa Bey, hoş geldiniz efendim.
Merhaba, hoş bulduk.
Buyurun efendim, sizi dinliyoruz.
Ben bir soru soracaktım da.
Buyurun.
Şimdi bu özellikle dershanelerin de kapatılması ve özel okulların önemsenmesi ya da düz liselerin Anadolu Lisesi'ne çevrilmesi gibi hükümetin son dönemlerde uyguladığı bir eğitimde özelleştirme politikası var. Şimdi bu kılık kıyafet konusunda da acaba tekstil fabrikaları veya Türkiye'deki bazı sanayilerin hani tüketim gücünü artırmak için yani bunun için bu özelleştirmeye gidilmesi için yapılmış bir adım mı? Yoksa sadece darbe yasasını kaldırmak amaçlı yapılmış bir adım mı? Çünkü hani halk dershanelerin de kapatılmasıyla mecburen çocuklarını özel okullara göndermeye çalışacak. Belli bir düzeyin altında olanlar gönderemeyecek. Özel okula para verecek. Ayrıyeten kılık kıyafet sorunları var. Acaba bu özelleştirme bilinciyle mi yapılmış bir hareket? Onun etkisi payı var mı? Tekstil fabrikalarına bir kar oranı hesaplandı mı? Onu merak ediyorum. Onu sormak için.
Bilmem Mustafa Bey, çok teşekkürler. Çok geçerli endişeler bunlar. Fakat cevabı sizde var mı ondan emin değilim.
Evet.
Buyurun.
Şimdi öncelikle selamlar beyefendi.
Selamlar.
Sorunuz da güzel bir soru, hoş bir soru ama şimdi ben siyasetçi değilim.
Evet.
Araştırmacıyım, özel dedektifim. Yani bu kıyafetlerin değiştirilmesindeki karar niçin alındı veya işte niçin üniversite, dershaneler kapatılıyor, özel okullar açılıyor? Onun cevabını ben bilmiyorum. Ancak çocuklarınızla ilgili, ailenizle ilgili, çevrenizle ilgili bir sorun, bir problem varsa ben burada onu cevaplamaya hazırım. Ancak bu sorunuzun cevabını bilmiyorum. Yani siyaset konuşmuyorum. Kusura bakmayın, çok özür dilerim.
Tamam.
Anladım. Maddi bir konu, yani geçerlilik var mı diye sorsam o zaman hani maddi yönden demek istiyorum.
Kaç para mı diyorsun? Bir çocuğu mesela çocuğu takip ettireceğim.
Hı hı. Aynen.
Kaç parayı?
2 hafta ya da bir ay daha sürekli elbise değiştirmek ister. Arkadaşlarına karşı bir özenti olur. Büyük marka arayışlarına gider. Çünkü ister istemez küçük çocuklarda, özellikle ergenlik dönemindeki gençlerde bu tür takıntılar oluyor. Biz de yaşadık. Hani bunlar hesaba katılmış olması lazım. Onu sormak istiyorum ben asıl.
Şimdi şöyle toparlayalım. Mustafa Bey'in 16 yaşında bir oğlu var diyelim.
Evet. Evet.
Şimdi 16 yaşında oğlu artık anneye babaya biraz ters çıkmaya başladı. Agresyon gösteriyor evde.
Evet.
Maddi olarak para da çalabiliyor annesinin cüzdanından.
Evet. Evet.
Okul dışı geç kalmalar, derste düşüklük. Siz şimdi size Mustafa Bey gelse, oğlundan ne geçirdiğini sormak istese, siz bunu ne kadar sürede takip ederek Ve Mustafa Bey'in bütçesinden ne kadar para çıkması gerekiyor bu iş için diye soralım.
Evet. Evet. Tabii ki onun hemen cevabını vereyim. Şimdi öncelikle ben öğrenci takiplerinde İzmir ilinde 10 ila 15 yaş arasından ücret almıyorum.
Ah.
Ücret almıyorum. Yani çocuğun uyuşturucu tehlikesi olduğu düşünülürse 10 ila 15 yaş grubundan İzmir ili içerisinde ücret talep etmiyorum.
Hı hı.
Onun haricinde Türkiye genelinde öğrenci takiplerinden sadece maliyet alıyorum. Umut tacirliği yapmıyorum. Sadece ben çocuklarımızın sırtından para da kazanmıyorum.
Hı hı.
Kesinlikle benzin parası, bir çalışan personelin yevmiyesi.
Benzin parası, ha işte köprü geçti, köprü parası falan filan.
O kadar. Ve sadece masraf. Ne kadarsa o kadar alıyorum.
Tamamdır. Çok güzel, çok insani, çok insani.
Para almıyorum.
Şimdi